Initio Power Self nasıl bir koku? Hadi gelin bakalım. Bu kokuyu da birkaç gündür deneyimliyorum. Analizini çıkarttım ve şimdi karşınızda. Bu parfümle ilgili benim çok yüksek beklentilerim yoktu. Initio çünkü benim çok gözüme girebilen bir niş parfüm markası değil maalesef. Kokularını genel olarak sıkıcı bulduğum parfüm markalarından birisi. Ultra kaliteli diyebileceğim parfümleri böyle iki tane falan diyebilirim en fazla. Power Self'ı çok beklentiye girmeden denedim ve dedim ki iyi ki de çok beklentiye girmemişim. Çok sarmadı beni açıkçası. Koku öncelikle feminen çizgiye son derece yakın. Böyle yüzde yetmiş feminen bir koku gibi. Musk Therapy ile aynı koku ailesinde bir parfüm. Musk Therapy biraz daha narenciye hissiyatlı, böyle pudralı bir musk kokusu. Power Self biraz daha güle ve böyle yaseminimsi beyaz çiçeklere odaklanmış bir musk parfümü. Birisi erkekler tarafından biraz daha rahat kullanılabilecekken birisi kadınlar tarafından rahatlıkla kullanılabilir. Power Self kadınlara yönelik bir parfüm kıvamında olmuş koku olarak. Böyle hafif baharatlı başlıyor koku ama temiz bir profili var. Son derece sabunsu, temiz, böyle duyu okşayıcı profilde bir koku yapmaya çalışmışlar. Beyaz mask olma ihtimali yüksek kokuda. Çünkü sabunsuluk hissiyatı da var aynı zamanda. Ve beyaz çiçeklerle de bu kokunun yumuşaklığını dengelemeye çalışmışlar. Genel olarak beyaz çiçek, mask ve gül üzerine yoğunlaşmış bir parfüm bu. Ben sıkıcı buldum. Kalıcılık ve yayılım olarak da orta şeker gibi kalıcılığı yedi sekiz saat civarı diyebilirim. Yayılım olarak çok yüksek bir parfüm değil. Bu bir ten parfümü. Ten parfümü olarak kullanılabilir. Çok yüksek yayılımlı bir parfüm arıyorsanız bu parfüm sizlik değil gibi duruyor. İlk izlenimlerim o yönde en azından. Ten kokularını seviyorsanız, kibar, böyle sabunsu, çiçekli, hafif böyle pudralı, hayvansal kokuları seviyorsanız Power Self'ı deneyebilirsiniz. Birazcık beklenti işi. Ben beklentilerimi düşük tutarak gayet doğru bir karar vermişim. Onu anlamış oldum. Benden bugünlük bu kadar o zaman. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.